Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle pazar, aslında pazartesi günü resmi olarak başlıyor ama pazar günü tanıtımlar başlayacak, lansmanlar başlayacak. Aslında yani pazar günü desek belki yanlış olmayacak ama resmi olarak pazartesi günü başlayacak olan Mobil Dünya Kongresi 2017'de neler tanıtılacak, neler, neler tanıtılmayacak, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü artık ortada çok fazla kirlenmiş bilgi var ve ben tek tek firmalarla konuşarak hangi firmanın hangi ürünü tanıtacağını bizzat birebir öğrendim. Bu noktada dediğim gibi sizler için de böyle bir video çekmeye karar verdim. En azından dediğim gibi yanlış bir şey bilmeyelim, yanlış bir duyum almış olmayalım diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Dilerseniz önümüzdeki günlerde Mobil Dünya Kongresi'nde neler tanıtılacak onlara bir detaylı bir şekilde bakalım ama sizden bir ricam var. Lütfen yani bu videoyu izleyen insanlar eğer kanala abone değilse lütfen ama lütfen kanala abone olmalarını, şuradaki butondan kanala abone olmalarını rica ediyorum. Bunlar bizim için önemli. Bir de kanala abone olan ve bizim videolarımızı sürekli izleyen arkadaşlarımızdan da özel bir ricam var. Lütfen teknoburada.net adresine, o da şuralarda bir yerde yazıyor olması lazım. Şuralarda bir yerde hatta şöyle, evet, şuralarda bir yerde yazıyor olması lazım. Teknoburada.net adresine lütfen girip haberleri okumanız, hatta eğer yapabiliyorsanız, yani bunu böyle bir imkanınız varsa sizden ricam teknoburada.net'e açılış sayfanızı yapmanızı istiyorum. En azından internet sitesine, internet sayfası açtığınızda bilgisayarınızdan ya da cep telefonunuzdan en azından burada bir giriş almış olalım biz de. Bize destek vermenizi sizden özellikle rica ediyorum. Yoksa dediğim gibi bize destek vermezseniz yani 3 tane internet sitesine kalacak mobil sektör ya da mobil sektör demeyeyim, teknoloji sektörü. Dediğim gibi 3 tane internet sitesine ve 3 tane editöre kalacaksınız. Başka türlü dediğim gibi bu şekilde işler yürümesi şu an pek mümkün görünmüyor. Sizden tek bir ricam var. Lütfen ama lütfen hem kanala abone olun hem de teknoburada.net adresindeki haberleri lütfen okuyun. Şimdi dilerseniz Mobil Dünya Kongresi 2017'de neler tanıtılacak? Hadi gelin bunlara yakından bakalım. Arkadaşlar öncelikle Güney Koreli üreticilerden başlayalım. LG ve Samsung'dan başlayalım. LG bu yıl Mobil Dünya Kongresi'nde tabii ki uzun zamandan beri haberlerini yapıyoruz teknoburada.net sitesinde. LG G6 ile karşımıza çıkacak. G6 gerçekten de G5'e göre büyük yeniliklerle karşımıza çıkacak. Yani LG markası hani aslında G2 ile bir tasarım anlayışına sahip olmuştu. Onu G3 ile devam ettirdi. G4 ile devam ettirdi. G5 tarafında artık tasarım tamamen değişti. Yani hem modüler yapısı hem çift lense sahip olması, dediğim gibi birçok şey anlamda değişti. Fakat istenen tasarım maalesef G6'da değildi. Malzeme kalitesi tarafında büyük bir soru işareti vardı. Metal üzeri biliyorsunuz kaplamaydı, şuydu buydu falan filan geçti gitti. LG biliyorsunuz zaten kronik problemlerle uğraşıyor. G4'ten beri G4, G5, hatta G3'te olduğunu da söyleyen arkadaşlar var. V10'da olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Ghost screen hatası var biliyorsunuz telefonlarda. Boot loop problemleriyle uğraştı birçok kullanıcı. Bu noktada da birçok müşteri şikayeti var. Fakat LG artık gerçekten tüm tarafta, yani Güney Koreli üretici her yerde kar elde ederken, yani klimada kar elde ederken, televizyon tarafında, beyaz eşya sektöründe kendisi açısından kar elde ederken bir yıl evvele göre mobil sektörde 2 yıldan beri zarar ediyor. Bu noktada LG G6'nın ben bir çıkış telefonu olacağına da inanıyorum. Umarım da öyle olur. Telefonun yani çerçevesi tasarım anlayışı var telefonda. İşte IP68 su geçirmezlik ve toz geçirmezlik özelliğine de sahip olacak telefon. Kamera tarafında oldukça yenilik bekliyor. 18'e 9 bir ekran var. 18'e 9 ekranın 16'ya 9 fotoğraf çekmesi nasıl olacak? Yanlarda boşluk mu kalacak? Gerçekten çok merak ediyorum orada. Hatta bunu LG'nin en tepesindeki yöneticilerden bir tanesine sordum. Şu an ben de teknik detayları bilmiyorum ama ben de 16'ya 9 fotoğraf çekeceğini düşünüyorum dedi. Bakalım öyle olacak mı olmayacak mı ben de çok merak ediyorum. Bakın bunu hep beraber göreceğiz. Telefon dediğim gibi LG G6'nın yanında LG akıllı saat işine de giriyor. Android Wear 2.0 destekli ya da 2.1 olduğu da söylendi. 2.0 2.1 deniyor ama bakalım göreceğiz. LG Watch Style ve LG Watch Sport diye iki tane farklı modelle karşımıza çıkacak LG. Ve dediğim gibi burada bir tanesi LTE modeli oluyor. Diğeri normal Wi-Fi'li model oluyor. Bunlardan ben yani LTE model olan, yani sim kartı takabileceğimiz ürünün Türkiye'ye geleceğini pek düşünmüyorum. Aynen Gear S3'de olduğu gibi sadece Wi-Fi olan modeli gelecektir. Çünkü ötekinin biliyorsunuz vergilendirilmesi olduğu için ayrıca vergi ödemek zorunda kalıyor üreticiler. Bundan dolayı ben LG Watch yani Sport'la yola devam edeceğini düşünüyorum LG'nin. Bakalım bunu hep beraber göreceğiz. Samsung tarafında dilerseniz Samsung tarafına geçelim. Samsung tarafında Galaxy S8'in çıkışını bekliyorduk. Çünkü neden? Genellikle Mobil Dünya Kongresi'nde tanıtılıyor LG'nin Galaxy S ailesi. Fakat geçtiğimiz yıl yaşanan Galaxy Note 7 vakasından sonra Samsung biraz daha işi ağırdan alarak Galaxy S8'in test süreçlerini daha iyi bir şekilde gerçekleştirilmek adına muhtemelen Galaxy S8'in Mart ayının sonunda lansmanı yapacağını duyurdu. Bu resmi bir duyuru değil ama aldığımız duyumlar bu yönde, bunu belirteyim. Yani Galaxy S8 gelmeyecek arkadaşlar ama söylenen şu, bir dakikalık bir video yayınlanacak Galaxy S8 ile ilgili ve bu video gerçekten de özellikle LG G6 almak düşünen insanların bence kafasını çelecektir diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Samsung Galaxy Tab 3 diye bir model tanıtacak. Bu işte stylus kalemi olan falan filan, hatta o tarafta da çok büyük gelişmeler olduğu söyleniyor. Kalemi olan bir tablet tanıtacak. Nasıl bir performans ortaya koyacak hep beraber göreceğiz. Yani çözünürlük tarafında falan çok iddialı olacağı söyleniyor. Dediğim gibi birçok şey var. Samsung'un Gear VR gözlüğüyle uyumlu bir oyun kontrolcüsü tanıtacağı da belirtiliyor. Burada zaten ben yeni nesil Gear VR'ın, yani 3. neslin artık herhalde oluyor. Herhalde değil, 3. nesil oluyor.
Bunun zaten Galaxy S8 lansmanında tanıtılacağından eminim. Ama dediğim gibi ona uyumlu bir de ya da eski modellere de uyumlu olacaktır diye tahmin ediyorum. Bir oyun kontrolcüsü tanıtılacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Bir de Samsung X-Cover adı altında bir telefon tanıtacak. Bu telefonun ne olduğu, ne olacağı tam bir merak ve soru işareti. Ama cover dediğine göre herhalde kapağı değişebilen bir ürün olacağını düşünüyorum. Nasıl bir ürün olacak? Muhtemelen şunu da söyleyeyim, yani darbeye dayanıklı bir telefon tanıtılacak. Bakalım bunu hep beraber göreceğiz. Samsung tarafında da şu an durum bu arkadaşlar. Arkadaşlar Sony tarafında enteresan gelişmeler olacak diye düşünüyorum. Çünkü Sony bir fotoğraf sızdırdı. Hatta şimdi onu göstereyim size. Bu fotoğraf gerçekten bu görsel telefonun Sony'nin OmniBalance tasarım anlayışını tamamen değiştirdiğini gösteren bir fotoğraf, bir görsel ve yeni bir telefonun tanıtılacağıyla ilgili de gerçekten de bize önemli bilgiler veriyor. Şimdi geçtiğimiz yıl Mobil Dünya Kongresi'nde hatırlarsanız Sony X serisini tanıtmıştı. XA tanıtılmıştı, X Performance tanıtılmıştı ve Sony Xperia X tanıtıldı. XA tanıtıldı, X Performance tanıtıldı arkadaşlar. 3 tane telefon tanıtıldı. XA Ultra daha sonra tanıtılmıştı hatırlarsanız. Şimdi beklenen şu. Sony'nin XA2 ya da XA 2017 model bir telefon tanıtacağı ile ilgili beklentiler var. Bu orta segment telefonu anlatan orta segment telefonlardan bir tanesi XA. Ama Sony'nin bir de görselini gösterdiğimiz bir telefon var ki bunun muhtemelen XZ2 olduğu söyleniyor. Bir de böyle bir telefon tanıtacağı ile ilgili bir duyum var. Bu telefonun Snapdragon 835 destekli bir telefon olacağı ve 4K çözünürlüğe sahip olacağı da belirtiliyor. Bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini hep beraber göreceğiz ama ben Sony'nin X serisini geliştireceğinden eminim. XZ2 gelir mi gelmez mi bu da dediğim gibi bilinmez ama firmanın Snapdragon 835'li bir model tanıtacağı kulislerde söylenen bir dedikodudan ibaret mi değil mi bunu da hep beraber göreceğiz. Huawei tarafına geçelim. Huawei tarafında Çinli üreticiler gerçekten agresif bir şekilde mobil pazarda bulunuyorlar ve her yıl satışlarını daha da arttırarak ileri gidiyorlar. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında tanıtılan Huawei P9 ve P9 Plus rekor satış rakamlarına ulaştı arkadaşlar. 12 milyondu, hatta 13 milyona ulaşmıştı satışı. Burada Huawei yeni nesil P10'u tanıtacak. Zaten haberlerini, bütün görsellerini teknoburada.net adresine paylaşıyoruz. Lütfen bunları inceleyin, bakın. Huawei P10 ve P10 Plus adı altında iki tane telefon tanıtacak ve bu iki tane telefon arkadaşlar hemen şöyle söyleyeyim, Leica'nın 3. nesil lenslerini kullanacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Ben zaten şöyle söyleyeyim, yani şu anda da Leica destekli Mate 9 kullanıyorum. Gerçekten oldukça başarılı ve iyi bir telefon. Kamera tarafında ben daha iyi bir noktaya geleceğine inanıyorum telefonun. Bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi büyük üreticilerden Özür dilerim. HTC'ye geçelim. HTC Snapdragon 835'li model tanıtmayacak arkadaşlar. Bunu baştan söyleyelim. HTC X10 gelecek. Bu MediaTek 6755 Yonga setine sahip bir telefon. 288 dolar seviyelerinde, 290 dolar seviyelerindeki bir telefon olacak. Orta segment telefon tanıtacak HTC ve orta segmenti gerçekten canlandırmak istiyor bu noktada. Bir de akıllı gözlüğü var biliyorsunuz. Sanal gerçek gözlüğü, akıllı gözlük demeyelim, yanlış olacak, özür dilerim. Sanal gerçek gözlüğü var. Efsane bir sanal gerçek gözlüğü var. Yani bugüne kadar emin olun hayatınızda hiç denemediğiniz bir gerçekliği size sunan Vive diye bir gözlüğü var. Bunun yeni nesil Vive VR tanıtılacağı söyleniyor. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek çok merak ediyorum. Özellikle kablolarından kurtulmuş bir Vive VR'ın nasıl bir performans sunacağını çok merak ediyorum. Gerçekten de çözünürlük artarsa, yani ben o gördüğümüz ekranın 4K çözünürlüğe mutlaka mutlaka ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Sony biliyorsunuz Z5 Premium'da, özür dilerim, Z5 Premium'da zaten 4K çözünürlüğe sahip ekran kullanmıştı. Bu ekranlar şu an hali hazırda yapılabilen, üretilebilen ekranlar. Bunun mutlaka mutlaka ben VR gözlüklerine, yani telefonla değil de gerçekten de kendi ekranı olan VR gözlüklere mutlaka takılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çözünürlük sanal gerçek gözlüklerindeki en önemli kriterlerden bir tanesi. Umarım öyle olur. Bunu hep beraber göreceğiz. Nokia tarafında arkadaşlar Nokia Snapdragon 835'li bir model tanıtacak ve bu muhtemelen Nokia 8 olacak. Bununla ilgili zaten tüm bilgileri yine teknoburada.net adresinde birebir şey yaptık. Özür dilerim, paylaştık, şey yaptık diyorum. Şimdi şunu da belirteyim. Nokia 8 Türkiye'de satılacak Nokia modeli arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bunu Türkiye'de ilk defa da biz duyurduk. Ben de buradan ilk defa söyleyeyim. Nokia 8, Snapdragon 835'li Nokia 8 Türkiye'de satışa sunulacak arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ne zaman satışa sunulacak diyorsanız bu konuda tam net bir bilgi yok ama benim tahminim yani bahar aylarında, muhtemelen Nisan sonu, Mayıs başı gibi ben bu telefon Nokia 8'in Türkiye'de satışa sunulacağını düşünüyorum. Bunu hep beraber göreceğiz. Nokia 3 ve Nokia 5 resmi olarak tanıtılacak ve efsane telefon, dünyanın en çok satan telefonu Nokia 3310'da yenilenmiş Android versiyonuyla pazara sunulacak. Ben Nokia 3310'un Android versiyonunun gerçekten de pil tarafında doğru düzgün bir performans sunarsa müthiş işlere imza atacağını düşünüyorum. Çünkü o tasarımı hepimiz çok alışmıştık, çok kullandık. Ben 3310 belki en azından kendi yaş grubum için söyleyeyim. 35'li 38'li yaş grubunda 3310'u bilmeyen, kullanmayan insan var mıdır bilmiyorum. Bunu da size sormak lazım. Nokia 3310'u hatırlıyor musunuz? Ya da o telefonu alıp kullanır mısınız diye size sormak lazım.
Şimdi arkadaşlar Motorola Lenovo tarafında Motorola G4 ve özür dilerim G5 ve G5 Plus diye iki model tanıtacak. Bunlar orta segment telefonlar. G5 Snapdragon 430 kullanıyor. 2 GB sistem belleği var. G5 Plus ise arkadaşlar Snapdragon 605 kullanacak. 625 kullanacak, özür dilerim ve 2 GB sistem belleğine sahip o da. O enteresan bir şey yapmış. G5 Plus'ta 2 GB sistem belleği, artık hani söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum. Asus tarafında arkadaşlar Zenfone 3 Go tanıtılacak. Burada telefonun ne sunacağı ne sunmayacağını hep beraber göreceğiz. Zenfone 4'ü de arkadaşlar sanıyorum yani gelen bilgilere göre Mayıs ayında görebileceğiz. İlk tanıtımını Mayıs ayında karşılaşacağız Zenfone 4 ile. Zenfone 3'e daha yeni alıştık evet ama Zenfone 3 ülkemize biraz geç geldi. Zenfone 4'ün tanıtımı gerçekleşecek. Zenfone 4 ile beraber neler verecek, neler vermeyecek Asus hep beraber bunu görmüş olacak arkadaşlar. Hemen son olarak şunu söyleyeyim. Xiaomi arkadaşlar, bu arada boğazlarım çok kötü. Bunu içmesem sesim çok çatallaşacak. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Özür dilerim sizden bu konuda. Ama kış gerçekten boğazlarım çok inanılmaz kötü. Xiaomi arkadaşlar bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl Mi Mix telefonunu tanıttı ve telefon bir anda Android ekosisteminin yani yaşayan efsanesi haline geldi. Ben hayatımda bu kadar önemli bir telefon görmedim. Telefon Mi Mix'in 5.5 inç versiyonunun tanıtılacağı söyleniyor ama bir telefon daha var tanıtılacak olan. Arkadaşlar Xiaomi bir de Mi ya da Mi 6 diyelim artık ona, artık İngilizce söylemeyeceğim arkadaşlar. Mi 6 diye bir telefon tanıtacak. Bu telefon da gerçekten Snapdragon 835'li bir model olacağı en azından söyleniyor. 3 farklı modelle gelecek Mi 6 ve burada Mi 6'nın Snapdragon 835 kullanan modelinin 6 GB sistem belleğine sahip olacağı da söyleniyor. Xiaomi için gerçekten de oldukça ilginç bir yani Mobil Dünya Kongresi yaşanabilir. Bu Mobil Dünya Kongresi tüm firmalar için çok ama çok önemli bir hale geldi. Çok fazla ürün tanıtılacak, çok fazla telefon tanıtılacak. 2017'den tüm üreticiler çok fazla şey bekliyor. Bana sorarsanız evet bu fuarın yıldızı sanki LG G6 gibi olacak ama eğer Samsung 1 dakikalık bu videoyu yayınlarsa, Galaxy S8 videosu yayınlarsa ve Galaxy S8 yani çok net olarak görünebilirse ben bu fuarın yıldızının Galaxy S8 olacağını düşünüyorum. Bakalım hep neler göreceğiz hep beraber. Yani telefonlar hangi fiyatlandırmalarla karşımıza çıkacak? Ben LG G6'nın fiyat tarafında gerçekten de Samsung'a göre daha agresif bir iş ortaya koyabileceğini düşünüyorum. Çünkü neden? Snapdragon 821 ile geliyor. Yani geçtiğimiz yılın aslında işlemcisini kullanarak karşımıza çıkıyor. Burada bir eleştiri olabilir ama dediğim gibi fiyat tarafında eğer LG Daha iyi bir performans sunabilirse bizlere bence pek problem olmayacak diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Ama LG'nin mutlaka mutlaka Snapdragon 835'li bir modele ihtiyacı var. Bunu yapmazsa pazarda bana sorarsanız rakiplerinin biraz daha gerisinde kalacak. Zaten satış rakamı tarafında, kar tarafında zaten geride ama o algıyı mutlaka mutlaka kırmaması gerekiyor. Bence mutlaka Snapdragon 835'li bir model ihtiyacı var. Bakalım Exynos 8895 gibi çok özel bir işlemci, 10 nanometre üretim sürecine sahip bir işlemci tanıtılmışken ve bu işlemci, bu telefonlar Galaxy S8, Galaxy S8 Plus pazara sunulacakken bakalım diğer üreticiler neler yapacak hep beraber göreceğiz. Söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz buraya kadar mutlaka mutlaka beğen butonuna tıklamanızı sizden rica ediyorum. Kanala lütfen abone olun. Teknoburada.net adresine girin. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Mobil Dünya Kongresi'ni teknoburada.net adresinden birebir arkadaşlar günlük ve anlık olarak sizlere paylaşacağız. Tüm görseller, tüm bilgiler sizlerle olacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Eyvallah. Hoşçakalın.